Sezona iyi bir başlangıç yapmışlardı ama şu anda işler pek iyi gitmiyor. Golden State Warriors'tan bahsediyorum. Golden State Warriors artık tamamıyla Stephen Curry üstüne kurulu bir sisteme döndü neredeyse diyebiliriz. O eski halleri, eski savunma ve eski hücum silahları ellerinde var ama eski hallerinde değiller. Bunlardan biri Klay Thompson, bunlardan biri Draymond Green. Artık eski performanslarını sergilemiyorlar. Bunu geride kalan 12 maçlık süreçten rahatça anlayabiliyoruz. Çünkü şöyle bir istatistik var ortada. 6 maçı kazandılar, 6 maçı kaybettiler. Son 4 maçın tamamını kaybettiler. Ondan önce sezona bir Phoenix Suns mağlubiyetiyle başlamışlardı. Sonra 5 maç üst üste kazandılar. Sonraki 6 maçta sadece bir galibiyet alabildiler ki bu onlar için hiç iyiye doğru bir işaret değil. Dün geceki maçta da son Minnesota Timberwolves maçında da Stephen Curry oynamadı. O maçın hemen başında Draymond Green ve Klay Thompson rakiplerle, nasıl diyelim, fazla temasa girdikleri için yani ciddi bir boğuşma çıktı maçın da ilk dakikasında. Hatta Draymond Green Rudy Gobert'i kafa kola aldı tabiri caizse. Enteresan pozisyonda. Onlar da dışarıda kalınca hem Curry hem Klay Thompson hem Draymond Green'siz Golden State Warriors'ın artık elinde sadece Chris Paul, Andrew Wiggins gibi oyuncuları kalmıştı. Onlar da çok formda bir Minnesota'yı yenemediler ve üst üste dördüncü mağlubiyetlerini aldılar. Ama bundan daha dramatik olan şey bundan önceki maçların çoğunda takımın en skorer ismi Stephen Curry'ydi. Stephen Curry bu maçta oynayamadığı için takımın en skoreri olamadı. Ve yani Stephen Curry'nin insanüstü bir performans olduğunu söylemek gerekiyor. İşte bu süreçte iki defa 40 sayıyı geçti, 30 barajını çok kez geçti. Ve bu 30 barajını, 40 barajına ulaştığı maçlarda ona en yakın takım arkadaşları neredeyse Curry'nin iki katından daha az sayı üretmişti. Yani Klay Thompson'ın hücumda önemli bir silah olduğunu biliyoruz ama bu sezon gerçekten çok çok kötü başladı. Chris Paul biraz daha asist yönü olan, daha takım arkadaşlarını oynatmaya yönelik bir oyuncu. O çok aşağıda kalıyor. Draymond Green zaten daha çok savunmada verim verebilen bir isim. Jordan Poole'u geçen sene kaybetmişlerdi. Jordan Poole'un oradaki skor katkısı net bir şekilde aranıyor bu süreçte. Yani Curry belli bir yaşa geldi ve bu seviyede ne kadar oynayabileceği, bu seviyeyi ne kadar sürdürebileceği gerçekten büyük bir soru işareti. Dünkü maçta Podziemski gibi sürpriz bir isim çıktı. Dario Saric bir sayı katkısında bulundu. Yani Curry'nin olduğu maçlarda da bulunuyor ama bu sistem nereye kadar gidecek? Yani son 4 maçta Denver, Cleveland ve iki kez Minnesota'ya kaybettiler. Cleveland'da bir kez daha kaybetmişlerdi. Biraz merak ediyorum Golden State Warriors nereye doğru gidecek? Ofansif verimlilikte şu anda ligin 13. sırasındalar. Defansif verimlilikte de 12. Tam böyle ortalama durumdalar. Yani ligde de şu anda 6 galibiyet 6 mağlubiyetle Batı Konferansı'nda 8. sıradalar. Ya ben yine playoff için iddialı olacaklarını, playoff'a kalacaklarını düşünüyorum ama Curry'nin sakatlanmadan Bu seviyede, bu kadar yüksek seviyede performans vermesi ne kadar sürecek? Bunu merak ediyorum. Golden State Warriors'la ilgili sizin tahminleriniz neler? Curry'e ikinci yardımcı hücumda en azından birini bulabilecekler mi? Savunmanın seviyesini, sertliğini arttırabilecekler mi? Sezonu hangi nokta bitirecekler sizce? Sezon başı performansları umut vaat etti mi? Bunları yorumlara bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.